Bugün sizlerle birlikte yeni D L S bölümü geldi. Hoş geldin Miraç.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, çok izlendiği için bir tane D L S videosu çekelim dedik Miraç'la. Hemen maçımıza geçelim. Adı ne olsun? Like, like. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Başlayalım. Şurada Kel Marka var. Ama güzel oyuncu.
Şunu fark ettim.
Ha?
Ee, Ömer bensiz video çekmiş.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Neden bensiz,
Ha?
neden bensiz video çektin?
Ee, bilmiyorum ama işte çekmek istedim.
Abi aramıyorsa.
<laughs>
Abi aramıyor diyor değil mi?
Evet. Kapattığın için. Evet arkadaşlar, başladık.
Çünkü mecburiyet.
Belenziga. Hop. Si ay. Sütçü olmadı, sütçü. Hadi. Seri. Vur kafayı. Haaland uç. Oha! Maignan uçuyor.
Marcao.
Oha lan, direkt attı.
Roberto Marcao.
Evet. Laksir. O, o ne lan? Sen de Curtis. Senin ayağını. Ya menajerim, topu vursana yine.
Cortes var. Şu meleğe de çok gıcık oluyorum ben.
Haaland.
Like atmayı, like
Ya ne
Haaland.
atın.
yapıyor musun ben?
Like at.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın lütfen.
Like atmayın arkadaşlar. Bunlar çünkü bir hiç oynamıyorlar.
Almak istemiyoruz belki. Laksir. Lastik geliyor. Biz korkmayız. Ondan bundan biz korkmayız. Ya vuramadım. Ayaksızlık ortaya geldi. Hemen şöyle koşalım topun arkasına.
Sende internet kasıyor mu? Şey, oyun. Sende oyun kasıyor mu?
Ve gol. Az bir şakası bende de. Suarez açı, aşıttırdı. Erling Haaland asist yaptı. Kafayı vurdu böyle.
Erling Haaland.
Arkadaşlar ıı, siz yokken ben video e, oynadım antrenmanda. Orta sahadan gol attım. Kayıt aldım. Onları bir videoda paylaşacağım size. Göstereceğim. Ee, Kante, Pique, Haller, Matip, Matip kuş Matip. Açıl. Onu da yemezdi.
Hemen hızlıca at. Matip ileri. Suarez. Suarez gidiyor.
Değil mi?
Suarez uzaklardan değil.
Ha, koşmuyor ki adam.
Suarez out'a gönderdi topu.
Tek sıkıntı ne söyleyeyim mi? Oyun kasıyor. Kasmasa çok güzel video çekeceğiz de.
Aynen. Hocam hocam hocam. Arkadaşlar short, short videosu attım. Ona like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Her şeyi yapın arkadaşlar. Kante çalım. Kel Mahmut'um gidiyor. Kante. Curtis çok rahat. Haaland. Pazara gidelim. Haaland uzaklardan deniyor. Çevir. Ay. Ay yandan az farkla. Menajerim sinirlendi.
Senin ve benim aramda büyük bir fark var. Senin ve benim aramda büyük bir fark var.
Aferin. Arkadaşlar kırk abone özel P E S oynayacağım.
Bir de şarkı söyleyeceğiz.
Onu diyeyim. Yo ne şarkısı?
Hayır. Şarkı söyleyeceğiz. Böyle.
Hı.
Senin ve benim aramda büyük
Hayır
İnternet
bir fark
hayır.
kasma olayını çok gıcık oluyorum.
var. Senin ve benim aramda büyük bir fark var.
Arkadaşlar e, bir tane D L S videomu geçelim lütfen. yüz yirmi, yüz on iki videolu geçelim görüntüleme olanı. Hızlıca geçelim ya. Miraç hadi.
Tamam.
Evet Suarez heyecanlı. Çok güzel topu kesti. Haaland. Haaland Suarez'i görmedi. Pique.
Arkadaşlar bunun hiç plaketi yok. Yazık.
Daha yeni başladım gerisi. <laughs>
Bir bin abone.
Aa ne?
yirmi bin abone. otuz bin abone gelsin.
Bakacağım bakacağım. Bakamadım. Tamam sus sus.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bin, bir milyon abone.
<laughs> Ne diyor? Abartma.
bir milyon abone gelirse size on tane Roblox'ta oyun yapacağız.
Abartma. Aynen Yusuf. bir milyon da geldi değil mi?
Ay bir milyon plaket olsa yüz bin, bir milyon kiti plaket olacak. yüz milyon plaketi de var.
yüz milyon var mı la? Harbi var.
bir milyar da var.
Türkiye'de yok lan yüz milyon.
Daha yüz milyon olan çıkmadı.
Dünyada,
Beyaz var beyaz.
dünyada bir milyar yok.
Plaket. yüz milyonluk plaketi bakalım.
yüz milyon iki kişi var. üç daha dört çok fazla kişi var yüz milyon olan.
İki ya da üç ya. Birisi mister Beast.
Birisi PewDiePie. Birisi Hint.
Bir, yüz milyar
Burası da açıldı ya.
Birisi Hint şey ya.
plaket.
Hint arka planı. Ev ne? Üzülme ağlandım.
yüz milyon plaket.
Ward Percy giriyor.
Abi.
Heh.
Enes Batur almış.
Rodrigo, Rodrigo.
Abi Enes Batur almış.
Ne?
Bak bir yüz milyonluk plaketi.
Aa, yüz milyon değil, on milyon.
Hayır yüz milyon bu.
Enes Batur da on milyon.
<laughs>
Hep.
Hayır yüz milyon.
on beş, on altı.
Senin ve benim aramda büyük bir fark var.
Ya nereye veriyor?
Senin ve benim aramda büyük bir fark var.
<laughs> Kaleci önde gibi gördüm mü? Öyle gördüm. Paton gitsin. Hop şöyle kafa. Suarez. Hocam çektiler hocam. O ne oluyor?
Hmm.
Hayır, hayır.
Hayır. doksan dakika sonu yok mu?
Hayır. Ha?
doksan dakika sonu yok mu?
Nasıl yani?
Yok. doksan dakika sonu niye yok?
Çünkü sen yendin.
Aa doğru lan. Bir tane attım. Unutmuşum arkadaş.
Şunu
Like yine like yapalım. Oh, bu ne lan? yüz milyon plaket.
Oğlum kasmasın ya. Hiç rahat oynayamıyorum.
Abi yüz milyon plaket be. Bak şuraya.
Ya buna PewDiePie kazanmış ha.
Ha?
Bunu PewDiePie kazanmış ha.
Oyuna gir.
Yok. Bak Enes Batur da var burada.
Bu da on milyon.
E, bu da yüz milyon.
Hı hı. Miraç like yaz. Like.
Tamam.
Bitti mi?
Hı hı.
Hayır bitmiş.
sekiz dakikalık maç.
Arkadaşlar beş like atın. doksan, doksan like atın.
Ya.
Abartma.
Hayır bu kadar yeter.
Daha, daha yirmi like, bir tane bir şey yirmi like at olmadı ya. Bir tanesi az kaldı da. Bu senin sayen gibi.
Ha?
Miraç diyorum. Hayır.
Of.
Direkt. Direkler her zamanki gibi salmıyor beni.
Ya. Ya.
Evet.
Kalecinin mallı. Kalecinin mallı.
Maç bitti mi abi?
Şu adamı çıkartıyorum lan kaleciyi.
Ay maç bitti mi?
Hayır.
Bakayım. Kaç dakika?
Ya daha yeni başladık ha.
İlk yarı ilk sona erdiğinde kaleciyi çıkartacağım.
Yalan atma. Birinci maçınızı atmışsınız.
Evet, birinci maç attık. Ha?
İlk yarı sona erdiğinde kaleciyi oyundan çıkaracağım.
Senin en başka kalecin ne kadarlık?
yetmiş bir.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle de Enes Batur istiyoruz.
Maignan kaç?
seksen bir.
Ve başlıyoruz.
O daha iyi. Oh!
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Yusuf koş Yusuf. Mükemmel bir gol sayın seyirciler. Uzaktan şöyle plasemizi vurduk.
Geçsene hadi.
Miraç arkadaşlar bir duralım.
Ya bir dakika dur bir. Oyun çok donuyor ya.
Başlayabiliriz. Hemen şöyle taçımızı kullanalım. Marco ileri. Oh kapım. Hayır. Hayır. Koşma tip. Evet.
Ve başladık.
Hayır.
Ben de.
Lan ben nereden geldim? Ben de tam aldım. Şut elli dokuz mu ne? Defans adamı forvete geliyor nasıl oluyorsa.
Benim Haaland'ı Marco sandığım gibi.
Abi sen mi Enes?
<laughs> Curtis'i görüyor mu? Hayır ya. Abarttım biraz. Ne?
Lan.
Aha. Arkadaşlar gol gelir mi?
Ya.
Hayır <laughs> ya. Yeter. Oh.
Al lan geber. Yeter.
<laughs> Allah'ın geber.
O da oradan girer.
Bir giriyormuş ama. Bir girseydi var ya uf uf. Hop aferin.
Bayağı şey izlenme kasardı.
Aynen. Derdim ki orta sahadan mükemmel bir gol. Of geçişe bak. Mendy mi vuruyor yine? Yine mi Mendy vuruyor? Kim vurdu? Firmino. Firmino.
doksana mükemmel bir gol.
Ne doksana köşeyi. Geç geç.
doksan köşe.
<laughs> Allah'ım geçmiyor. Aynen doksanaymış.
Ha lan doksan. Pardon doksana değil.
Köşe.
İlk baş yaptım da doksana gözüküyor da neyse. Yine güzel goldü.
Aynen. Hop. Haaland.
Of.
Hocam ne oluyor hocam?
Suarez öldü. Ama çok tehlikeli yerde faul yaptım.
<laughs> Ya Lagzir ne yapıyorsun? Hop. Evet, with this like. Bak topa böyle kayacaksın önüne. Almamam lazım ha. Avantaj da Allah'tan ha. Rodrigo. Şöyle dik dik mi ilk yarı sona eriyor. Bitti. İlk yarı iki bir sıfır, iki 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 bir sıfır ne lan?
Ay bir tane var.
iki iki bir yendik.
Şimdi penaltı.
İkinci yarıya geçiyoruz.
Bak.
Ay penaltı var.
İkinci yarı.
Ay bak bir tane var.
Yedek kaleci verdi. Komalı çıkartıyor. Hayır.
Benim de yedek kalecim var.
Benim hiç yok.
Kaleci.
Balenziga.
Ben yükleyeyim de beraber oynayak.
Kaleci de gol yerse, kaleci de gol yerse onu ya boşluk boşluğuma geldi.
D L S.
Başka.
Sessiz oyun. Matip. Oy! Bunu tutması imkansızdı yalnız ha.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Kendi kaleni mi yedi?
He. Bu. Neyse bilerek yemedi.
Ee, he?
Diğer bu bilerek yemedi de diğer o kaleci ne yaptığını sarı kart yedi durduk yere.
<laughs> Curtis Kral ile gidiyoruz.
Hmm.
Kante.
Anglo Anglo Kante.
Kayıksı ki pembe ki pembe ki pembe. Google Google Play.
Smalling. Smalling diye bir isim olur ya.
Marcao çok iyi defans ya.
Offside. Offside yok mu? Oy! Yargıda atıyorsun be Curtis.
Curtis.
Kor oldu kor.
Lan geri.
Oy.
Lan.
Kurgu.
Bak bu iyiymiş ha Butland. <laughs> Benim adamı görüyorsun. Uçan kafa atıyor. Offside. Offside. Nasıl lan? O kadar offside taktiği yaptım ben. Neyse sıkıntı yok, no problem.
No problem.
Matip ileri.
yetmiş yedi ya. Birazdan bakacağım doksan artı bilmem kaç olur. Kaleci iyi ya. Bey, bey,
Hemen şöyle ortaya açalım. Matip gel bakayım.
D L S yüklen artık, seni küsürüm.
Oh, gerilemedi ya. Şöyle güzel bir vuruş olsa var ya.
Şu an şey oyun ağlıyor.
<laughs> Aynen benim de. Az bir şey kasıyor. Oo, çok kastı. Of, ne?
Şu an Nokia ile oynuyorum bir.
<laughs> Telefonum tuşlu Nokia. Matip kalk kalktı aldı kalktı.
Ya.
Evet, they with the side with no. Köşeye de.
Bak dedim.
Abi, abi.
Artı.
Roblox oynayak maçtan sonra.
Hayır.
Arkadaşlar oynamazlarsa dislike atın.
Oldu.
Onlar da senin dediğini yapacak.
<laughs> Yendim.
Ay, şey diyecekler. Yusuf öyle dedi bari dislike atalım.
Tamam, artık bunu kapatalım yoksa hiç yüklenmiyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik.
Nasıl yani?
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın.